Almanya'da Herne Beşiktaş Kardeş Şehir Resmi Heyeti tarafından düzenlenen Beşiktaş Tanıtım Akşamı'nda N R W Uyum Meclisleri Birliği Genel Müdürü Engin Sakal, kırktan fazla davetliye Herne'nin iki bin on altı yılından beri kardeş şehri olan Beşiktaş'ı anlattı.
Moderatörlüğünü Claudia Krieger'in yaptığı Beşiktaş Tanıtım Akşamı programının açılışında Herne Kardeş Şehirler Genel Başkanı Horst Tschoeke, Herne olarak yürütülen kardeş şehirler projelerini anlattı ve Beşiktaş ile olan diyalogların karşılıklı olarak devam edeceğini söyledi. Herne Beşiktaş Kardeş Şehir Resmi Heyet Başkanı İbrahim Baltacı ve ikinci Başkan İrem Yaman katılımlarından dolayı davetlilere teşekkür ederken bundan sonra yapılacak olan projeleri anlattı. N R W Uyum Meclisleri Birliği Genel Müdürü Engin Sakal'ın yaptığı Beşiktaş sunumu büyük beğeni topladı.
Das befindet sich zwischen der ersten und der zweiten Brücke auf dem Riesencampus. Yıldız Teknik Universität ist eines der Bugünkü konumuz ve çalışmalarımız Herne'deki kardeş şehir Herne ve Beşiktaş ile buradaki Alman dostlarımıza Beşiktaş'ın tanıtımını yaptık. Onların ilgi duyacağı alanları gösterdik ve sorularına cevap verdik.
Öncelikle sunumu yapan Engin Sakal Bey'e çok teşekkür ediyorum. Diğer destek veren arkadaşlara da keza öyle. Katılım çok iyiydi. Beşiktaş Belediye'mizi çok güzel tanıttık. Çok enteresan bir sunum oldu.
Eğitim uzmanı olarak tabii ki de ümit ediyorum ki önümüzdeki aylarda e, okul sistemi için bir eğitim programı düzenleyebiliriz ve böylelikle Beşiktaş ile Herne arasında bir e, kardeş okul sistemi kurabiliriz. Çalışmalarımız devam edecek. E, çok teşekkür ediyorum ve e, projelerimizin devamında geleceğini ümit ediyorum.